Evet, bugün stüdyomuzda konuk olarak Fatma Kenter var.
Merhaba.
Kendisinden kısaca biraz bahsetmek istiyorum. Kendisi profesyonel makyaj uzmanı. Kendisi stüdyomuza davet ettik. Kısa bir antrenman yapacağız ve EMS ile ilgili size kısa kısa bilgiler vereceğim. Hoş geldin Fatma.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl hissediyorsun şu an kendini?
Şu an heyecanlıyım çünkü böyle özlemiştim. Şu an çok iyi oldu benim için de. Sadece ıslanmaktan <laughs> rahatsızım.
Biraz hoşlanmıyorsun ama birazdan hareketle beraber çok fazla terleyeceği için o soğukluğu, o ıslaklığı hissetmeyecek.
Evet. Hissetmeyeceğim aynen.
Biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Önce biz kıyafetleri ısıtıyoruz. Niye ısıtıyoruz? Makineden gelen akımları daha iyi hissedebilmek için. 8 ana kas gruplarına aynı anda akımlar gelecek. 8 ana kas gruplarına aynı anda akımlar geldiği için yüksek yoğunluklu bir kas çalışması oluyor. Yani bunu sadece şu olarak düşünmeyin. Zayıflama olarak düşünmeyin. Daha fazla ağırlıklarla çalışarak kas yoğunluğu da arttırabilirsiniz. Ve aynı zamanda fizik tedavi merkezinde kullanılan bir sistem. Biz yavaş yavaş bir geçelim antrenmana. Daha detaylı bir şekilde gelecek bilgiler. Şöyle ıslatıyorum biraz. Fatma, üşüyecek misin biraz sanki?
Biraz üşüyecek sanki.
Haydi bakalım. Şöyle bölgeleri ıslatıyorum. Şu an aynı zamanda biz neredeyiz? GOGYM Çekmeköy'deyiz arkadaşlar. Bizi GOGYM Çekmeköy'den Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Ve aynı zamanda pt.ems.muratkartal23 Instagram adresinden ve Fatma'nın kendi Fatma Kenter Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş geçiyorum.
Evet.
Önce şöyle kollarına. Evet, burası biraz uzun sürebilir. Ben hızlıca. Şöyle. Şimdi fizik tedavi merkezlerinde kullanılan bir sistem demiştik. Bel ve boyun fıtığı için ve omurga rahatsızlıkları ve kas güçsüzlükleri ve eklem rahatsızlıklarına da tercih edilen bir spor. Ve şu an görüyorsunuz bileğimi. Benim de eklemimde bir kıkırdak yırtığı var. Ara ara ben de eklem bölgesinde akımlar gönderiyorum. Bunun yapılma amacı oradaki ağrıları azaltmak. Yani herhangi bir fiziksel sıkıntınız varsa eklemlerde, dizlerde ağrı kesici görevini de taşıyor bu sistem. Ve ameliyat sonrası mesela alçılandı kolların, ameliyat sonrası kasların çok güçsüz. O bölgedeki kas yoğunluğunu da arttırmak için çok işe yarıyor. Herhangi bir ameliyat falan oldu mu? Yok değil mi? Allah'a şükür.
Bu işte beni.
Evet. Avrupa'da 20 yıldır yapılan bir sistem. Türkiye'de yaklaşık 10 yıldır yapılıyor. Çoğu kişinin hala haberi yok mesela bu sistemden. Siz de buraya gelip deneme derslerine bize katılabilirsiniz. Evet, yavaş yavaş sıkıştıracağım Fatma.
Tamam.
Nefes alabiliyor musun? Nasılsın?
Alıyorum alıyorum.
Aha.
İyi hissediyorum.
Bu kıyafetler çok iyi.
Evet. Evet. Beğendin mi?
Hı hı. Bunları seviyorum.
Şöyle hemen kalçaya da geçti. Bir adım öne gidebilir misin? Sen de önden kapatabiliyor musun? Dene bakalım. Evet. Yani 8 ana kas gruplarında aynı anda akım geldiği için burada yapacağımız sadece 20 dakikalık bir antrenmanla fitness'te geçireceğiniz 4 ve 6 saatlik kas çalışmasına denk geliyor. Normalde hiç kimse girip de fitness'ın 4 saat 6 saat çalışamaz, değil mi?
Mümkün değil.
Zamanınız yoksa, zamandan da kazanmak istiyorsanız sadece 20 dakikalık bir antrenmanla burada istediğiniz vücuda sahip olabilirsiniz. Kilo vermek istiyorsunuz veya kas yapmak istiyorsunuz veya fiziksel bir sıkıntınız var. Bu EMS sistemleriyle gücünüze güç katabilirsiniz. Nasıl hissediyorsun şu an?
Çok iyi.
Tamam. Bacakları katlamamıza gerek var mı? İstersen bir dene.
Yaptın mı?
Sen şimdiden fit oldun zaten ya. Gayet iyisin zaten.
Zaten bunları giyince insan fit hissediyor.
Değil mi?
Sıkıyor ya böyle güzel. Tamam.
Evet, heyecan dorukta şu an herhalde.
Evet.
Şimdi makineye bağlıyorum seni. Birazdan ışınlanacağız.
Ay, ilk titreşim şey. Sinir.
Aynen.
Buramda gelecek.
İlk önce kardiyo yapacağız. Biraz nabzını yükselteceğiz. Yağ yakıma yönelik bir antrenman olacak. Sonrasında kuvvet çalışacağız. Kaslarını güçlendirmeye yönelik. Hazır mısın?
Evet.
Şimdi ilk bölümde akımlar sürekli gelecek. Kaslarını böyle iğneliyormuş gibi hissedeceksin.
Tamam.
Nabzı biraz yükselteceğiz.
Tamam.
Yağ yakımına yönelik bir antrenman olacak. Olduğun yerde sürekli yürümeni istiyorum.
Tamam.
5 dakikalık bir kardiyo yapacağız. Yaklaşık 1 saat koşmuş gibi hissedebilirsin. Evet. Bacaklarına gelmeye başladı. Küçük küçük yürü.
Doğru.
Yürümedi. Nasıl, yeterli mi?
Bir tık çok.
Tamam, kıstım biraz. Kalça.
Çok.
Biraz daha kıstım. Bel. Hissedebildiğin kadar.
İyi.
Sırt.
İyi.
Kanat.
İyi. Bir tık çok, bir tık çok.
Evet, karın. Kıstım kanatlarını. Karın nasıl?
İyi.
Göğüs.
İyi.
Son olarak kollar.
İyi. Çok, bir tık çok.
Kıstım şimdi. Evet, açtım bacaklarını. Açıyorsun ve kapatıyorsun. Aç kapat, aç kapat. Güzel, 10. Devam. 9, süpersin. 8, 7, 6, 5. Bana doğru dön istersen. Evet, devam.
Ben de böyle yapayım.
Evet, 4, 3, 2, 1. Fatma, dizleri yukarı çekerek koş. Koş, koş, koş. Daha yukarı, daha yukarı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yanlara adımlar at biraz. Nefesten yanlara adımlar. Nefes al ver, nefes al ver. Gayet iyi gözüküyorsun. Son 4, 3, 2, 1. Kollar, bacakları aç kapat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dizleri yukarı çekerek nabzı düşürelim biraz. Dizleri yukarı çekerek yürü. Devam. Dönebilirsin karşıya doğru. Evet. 10, 9, 8, iyi misin? 7, 6.
İyi.
Bir sonraki hareketim squat yapıyorum ve yukarı zıplıyorum. Squat yapıyorum ve yukarı zıplıyorum. 3, 2, 1, başladım hadi. Squat çek. Squat jump devam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fatma dinlen. Yoruldun mu? Az kaldı. 2,5 dakika var. Küçük küçük adımlar at. Şimdi squat yapacağım. Sağ direk, sol direk. Squat, sağ direk, sol direk. Başladım. 1. Evet. Güzel. 2. 3. Çok iyi. Beni dövmezsin değil mi? 4.
Ay yok.
5. 6. Yorulmaya başladık herhalde.
Fena.
7. Evet. 8. Yavaş yavaş bitireceğim. 9. Şimdi kolları birleştirdim, bacakları birleştirdim. Son 10 tekrar daha yapalım.
Tamam.
Front. Front plank yapıyorum. 9, 8, arttırıyorum biraz akımları. 6, 5, 4, 3, 3, 3, 2, 1. Dinlen. Yavaş yavaş bitir. İlk bölümü bitirdik. Nasıl hissediyorsun?
Ay çok fena.
Yoruldun değil mi bayağı?
Evet, çok ağır geldi.
Nasıl hissettin vücudu akımda? Akımları?
Aşırı iyi. Yani bittikten sonra bence biraz da Konuşamıyorum.
Nabzını biraz daha düşürelim, dinlendir kendini. Şimdi ikinci bölümde kas hacmini, yani kas kuvvetini arttırmaya yönelik bir antrenman yapacağız. Akımlar 4'er saniye aralıklarla gelecek. 4 saniye akım gelecek, 4 saniye akım gelmeyecek. Kaslarında şu şekilde kasılmayı hissedeceksin. Kemiğe tutunan dahil kasların çalışacak aktif bir şekilde. Hazır mıyız? Bu akımları alırken dizlerini hafifçe büküyorsun, elleri şu şekilde sıkıyorsun.
Nasıl?
Hafifçe bük dizlerini, elleri sıkıyorsun.
Ha tamam, evet doğru.
Bu şekilde durmamızın amacı akım bir anda geldiği zaman eklemleri kilitlememesi için, tamam mı?
Ha tamam.
Hazır mıyız? Evet. Önce yine bacaklara geliyor. Bacak.
Ay çok.
Tamam, kıstım biraz. Kalça.
Çok.
Onu da kıstım. Tabii sen de yağ olmadığı için hemen hissediyorsun. Bel.
Çok.
Tamam, kısıyorum biraz. Sırta vereceğim. Sırt nasıl?
İyi.
Kanatlara geliyor. Kanat.
Bir tık azalsa.
Bir tık azalttım. Karın.
Bir tık daha azalsa.
Kısayım mı?
Aha.
Vereyim mi? Tamam, kıstım. Göğüse geldi. Göğüs yeter bana.
Çok.
Kısıyorum. Kol.
Bir daha geleceğim. Şu an gelmiyor.
Geliyor.
Ay çok.
Kıstım. Şimdi değil mi?
Bir tık daha.
Biraz daha öne gel.
Tamam.
Biraz öne gel. Bacakları açtın. Sumo squat pozisyondasın. Sana dumbbell'larını da vereceğim. Şöyle hafif ağırlıklar kullanmamız yeterli olacak. Bacakları açtım. Sumo squat pozisyondayım. Kollarım burada başlangıçta. Karın kaslarımı sıktım. Nefes verdim. Kolları karşıya doğru uzatıyorum ve kalkıyorum. Akım varken sadece yapıyoruz. Evet. Hazır. Başladım. Uzat, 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 uzat. Ve yavaşça kalk. Çok iyi. Devam. Akımla devam. Süper.
Bakalım yapıyor muyum?
Evet, akımla yapalım.
Tamam.
Ver şimdi nefes. Ver, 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 ver. Güzel. Devam. 3 akım daha yapalım. Hazır. Devam. Ver nefes, ver, ver, ver. Güzel. Hemen taktım ben onu. Tekrardan. Evet. Son akım olacak. Ve sabit kalacağım burada. Oturdum, bekledim. Şimdi bir sonraki akımda kollarımı kendime doğru çekeceğim, tamam mı? Seri, burada hiç akım beklemeyeceğiz. 10 tekrar. 1, 2, 3, direkt sırt kaslarını aktif çalışıyor. 4, 5, arttırmamı ister misin biraz?
Evet. Yok.
6, 7, 8, tamam arttırmıyorum.
Hayır.
9, 10. Kaldım burada, bakalım bacaklarına kadar dayanık. Hadi otur bakayım Fatma. Sağ parmak ucunu kaldır, sol. Sağ, sol. Hep karşıya bakıyorsun. Çok iyisin.
Of.
Fatma'nın burada sınırlarını deniyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar güçlü.
Bir dakika.
Devam. Tamam, dinle. Sınırları bu kadarmış.
Bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz.
Değil mi?
Evet.
Şimdi kaslarında akım yoğun olduğu için, fazlaca kastığı için hareketi uygulamakta biraz zorlanıyorsun değil mi?
Yapayım mı? Evet. Daha da zor. Daha zor.
Şimdi sağ bacağım önde, sol geride. Lunge pozisyondayım. Bu hareketi yaparken gerideki bacağımı düşünüyorum. Dizimi hafifçe büktüm, karın kasımı sıktım. Kolları yana doğru açarken geriye doğru eğiliyorum. Süper. Sanki ben seni geriden çekiyormuşum gibi düşün. Çok güzel, devam.
Akımla mı?
Akımla bekle, akımla yapalım. Hazır, şimdi. Ver nefes, güzel. Tekrardan şimdi. Evet, şimdi bacak değiştireceğim. Şimdi yavaş yavaş gelmeni istiyorum. Biraz bacaklarını arttıracağım. Evet. Gel biraz makineye doğru, gel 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 gel. Göreceksin seviyeyi şimdi, biraz arttırıyorum. Hadi devam. Dayanabiliyor musun? Yüzündeki ifadeyi görmeni istiyorum. Şimdi akımı arttırırken. Biraz daha arttırdım. Nasıl? Tamam, dinlen. Süpersin.
Efsane.
İç bacakla devam edelim. Tamam.
Tamam.
Bacaklarımı açtım yine şu şekilde. İyice çevirdim topuklarımı. Dumbbell'ları şu şekilde tut. Oturabildiğin kadar oturuyorsun. Ve yavaşça kalkıyorsun. Direkt bacakların içini hissediyorsun.
Akımla mı?
Akımla, evet. Ve yavaşça kalk. 3, 2, 1, devam. Çok iyi. Tekrardan yapalım Fatma. Güzel. Son iki tekrar. Son hareketi değiştiriyorum. Güzel. Dumbbell'larını aldım. Ben de şöyle koyayım. Şimdi sırt kaslarını çalıştıralım yine. Omurga kaslarını. Dizlerini hafifçe bükülü. Karın kaslarını sıktım. Kendine doğru çekeceksin. Kollar vücuda iyice yakın, tamam mı? Sadece akımla. Bekle. Buradan da ben sırtı arttıracağım biraz. Devam. Haydi şimdi. Evet. Nasılsın?
Kötü.
Kötü. Şimdi tekrardan. Nasıl? Eğlenceli mi?
Çok keyifli.
Değil mi?
Ben çok keyif alıyorum.
Hazır. Tekrardan kal burada, bekle. Bekle, bekle, bekle. Şimdi bileğini çevirdin. Küçük küçük sıkıştıracağız akımla, tamam mı? Bekle. Şimdi sıkıştır. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kolları uzattın karşıya. Şimdi hem göğüs hem sırt kaslarını çalışacak. Eklemlerini kilitlemiyorsun. Hafifçe büküyorsun.
Tamam.
Açabildiğin kadar açacaksın. Nefes vereceksin. Ve nefes alacaksın. Evet. Seni yine tekrar davet edeceğim. Bak şimdi yüz ifadesine bak. Tekrardan yavaş yavaş gelebilirsin. Biraz sırt arttıracağım. Akımla beraber. Evet. Fatma nasıl? İyi hissediyor musun kendini? Sırtında şu an inanılmaz bir yoğunluk var akım olarak.
Çok iyi. Çok iyi.
Son kez bekleyeceğiz burada. Aç bekle. Bakalım ne kadar dayanıklısın. Hadi yaparsın. Nefes ver, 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 ver. Güzel. Gayet güçlüsün. Biraz da karın kaslarına yoğunlaşalım.
Tamam.
Evet. Şimdi sırt üstü yatacağız.
Başım burada.
Böyle dön. Sırt üstü. Seni de böyle almak istiyorum.
Böyle yatıyorum.
Aynen, sırt üstü yat. İç bacak ve karınla başlayalım. Bayanların olmazsa olmazı bacak kasları, değil mi?
Ay, yatınca çok hissediyorum.
Sırtı kısacağım.
Tamam.
Kısıyorum. Kıstım. Parmağın için. Nasıl? İyi mi sırt?
İyi. Çok iyi.
Şimdi ayak tabanları hafifçe getir kalça hizasına. Dizlerini hafifçe açıyorsun. Biraz aç. Dizlerin arasında çember olacak. Yastık kısımlarını sıkacağız. Evet. Eller ensede. Çenenin arasında bir top olduğunu düşün. Belinde de hiçbir boşluk olmayacak. Belini yere bastırıyorsun.
Tamam.
Nefes verirken gövdeni yukarı kaldırıyorsun. Karın kaslarını sıktın ve aynı anda çemberi de dizlerini sıkmaya çalışıyorsun. Tamam mı?
Tamam, bir kere.
Aynen. Düşün. Bir akımda hepsini yapacaksın. Senden bekliyorum bu performansı.
Başla.
3, 2, 1 başladık. Ver nefes. Ver, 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 ver. Sık, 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 sık. Ve yat. Güzel. Çeneni göğsüne yaklaştırma.
Tamam.
Yukarı doğru bak.
Tamam.
Hazır. Devam. Ver, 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 ver. Güzel. Karnına bakma, yukarı bakmanı istiyorum.
Tamam.
Tekrardan ver nefes. Süper. Nefes veriyor musun Fatma?
Hayır.
Ben duyamıyorum. Hadi buradan güçlü bir nefes ver.
Tutuyorum. Tutuyorum nefesimi.
Tekrardan ver. Güzel, dinlen. Bir kademe zorlaştıracağım hareketi.
Tamam.
Sen güçlüsün bence. Bacaklarını yukarı kaldır. Bacakların yukarıda. Kalça hizası düz olacak.
Ay, çok zor yapıyorum.
Evet. Bacakların yastıkları açıyorsun. Bu sefer dış bacağı çalıştıracağız ve karın kaslarını.
Oo.
Kolların geriden gelecek. Ben sana destek vereceğim.
Tamam.
Bırakabilirsin istersen şu an, dinlen.
Tamam. Evet.
Kolların geriden gelecek. Bacaklarını açarken çembere dokunmaya çalışacaksın.
Tamam.
Sana bırakıyorum çemberi.
Başlıyorum.
Hazır mısın?
Tutamam ki.
Açarsın. Bacaklarını aç.
Açamam Çenemi havayı tutamam.
Tamam. Tutabildiğin kadar.
Deniyorum. Tamam, deniyorum.
Hazır. Bırakıyorum seni.
Tamam.
Hadi 3 saniye. 3, 2, 1 başla.
Tamam.
Kalk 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 kalk. Tamam. Çembersiz yapalım. Dizlerini hafifçe bük. Dizlerini hafifçe bük. Yukarı kaldır. Tabletop'a.
Çok zor.
Burada dizlerini açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ama dizlerin üzerine doğru kalkıyorsun.
Tamam.
Hemen gösteriyorum yerde ben de. Seninle beraber. Yattım burada. Dizlerim şu şekilde. Kollarım geride, kalkıp ayak bileğine doğru uzanırken dizimi hafifçe açıyorum. Dizlerim kapalı.
Tamam.
Burada nefes veriyorum.
Tamam.
Tamam. Hazır. 3, 2, 1 başla.
Oo.
Ver ver ver. Güzel yat. Sağ akımla. 3, 2, 1 devam. Evet. Bir akım daha yapalım.
Tamam.
Değiştireceğim hareketi.
Tamam.
Şimdi. Güzel. Ayak tabanları bas yere. Şimdi bridge yapacağız. Kalçamı yukarı kaldırıp indireceğim. Bunu yaparken karın kaslarımın üzerine bir 6 kiloyu da koyacağım. Bakalım bacakların arkası ne kadar güçlü. Tutuyorsun kettlebell'i. Hiç bırakmıyorsun.
Tamam.
Kalçanı yukarı kaldırabildiğin kadar kaldır akımla. 3. Bekle, akımla yapalım.
Tamam.
3, 2, 1 kaldır kalçayı. Kaldır kaldır kaldır. Ve yavaşça indir. Güzel. Hazır. Şimdi tekrardan. Fatma'yı bugün bayağı bir zorluyoruz. Dinlen. Bacakların arkası aktif bir şekilde çalışıyor.
Evet.
Ver nefes, ver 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 ver. Güzel. Aldım Fatma. Dumbbell'ı, kettlebell'i. Hemen yüzüstü yatıyorum. Yüzüstü döndüm. Plank yapalım. Sporda olmazsa olmazımız. Bütün kaslarımızı çalıştıracağız.
En sevdiğim.
Evet. Önce dizlerim üzerindeyim.
Tamam.
Kollarımı koydum. Omuz genişliğinde.
Bir dakika. Şunu bir şey olmaz herhalde.
Olmaz olmaz. Seni de böyle alabilirim istersen. Omuz genişliğindeyim burada. Bacaklarım da kalça genişliğinde. Burada sıkabildiğim kadar karın kaslarımı sıkıyorum. Aşağı bakıyorum, nefes veriyorum. Tamam mı? Hazır. 3, 2, 1. Tekrardan karna veriyorum. Başladık. Nasıl? Yanıyor mu karnın? Evet, sana eşlik etmek isterdim ama Fatma, bu işkenceyi tek başına yaşamanı istiyorum. İkinci akım geldi. Bakalım kaç akım dayanıklısın. Yapalım mı? Bir 5 deneyelim mi?
3 yapıyorum.
Zorlanırsan destek vereceğim. 3. Hadi son 2. Bitireceğim. Yaparsın, sen güçlüsün. 2. Şu an merkez core bölgesini tamamen çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Kaç kaldı?
Son akım.
3, 2, 1. Dinlen. Tabii ki bitmedi. Şimdi yan yatacağım. Side plank yapıp bitiriyoruz. Son.
Son değil miydi bu?
Bu son bir hareket aklıma geldi son anda. Side plank'ı da yapalım.
Normalde burada bitiriyorduk. <laughs>
<laughs> Artık yeni yeni hareketler dahil ettik.
Ne yapayım?
İstersen dirseğin bu tarafta yan yatıyorsun.
Nasıl?
Ayaklarını uzatıyorsun. Hemen gösteriyorum burada. Önce dizlerimi koydum. Tamam mı?
Hı hı.
Destek aldım elimden. Yan yattım. Dirseğimi koydum. Burada bir bacağım önde, bir bacağım geride.
Ha, tamam.
Kalçamı yukarı kaldırıp kollarımı da yukarı doğru ve karşıya doğru bakıyorum.
Tamam.
Destek vermemi ister misin?
Yok yaparım.
Tamam, aldım bunları.
Böyle.
Evet.
Böyle.
Çok değil, iki akım bekleyeceğiz.
Böyle ve
Kolunu yukarı doğru kaldırıyorsun, bana doğru bakıyorsun. Hazır, 3, 2, 1, kalçayı kaldır.
bu kadar.
Evet. Bak tam karşıya. Güzel. Kaldır biraz daha kalçanı. Bacağını iyice sabitle. Dizini kaldırmaya çalış. Kaldıramıyor musun? Hadi kaldırırsın.
Ay ay.
Bu şekilde bekliyorsun. Hadi bir akım daha. Bitiriyorum. Evet, bitirdik. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi son bölüme geçeceğiz. Seni fazlaca yorduk. Buradan çıkarken kas ağrının olmaması için stretching görevi yapan bir akımımız var.
Tamam. Tamam.
Kaslarında akımı şu şekilde, kaslarım şu an kasıldı ya biraz önce. Bu sefer açacağız.
Tamam. Anladım.
Antrenman sonrası kas ağrının olmaması için rehabilitasyon gibi düşünebilirsin. Şimdi sırt üstü yatacağım. Yaklaşık 5 dakika kadar dinleneceğiz.
Tamam. Ha evet tamam doğru. Hangi tarafa doğru yatayım?
Stretching yapıyoruz. Bu şekilde yatabilirsin. Sıkıntı yok. Sırt üstü yat. Şimdi bu akımı veriyorum ki sana.
Dümdüz yatıyordum bunda.
Yarın, ertesi gün çok fazla ağrın olmaması için ve buradan çıkarken şimdi biz antrenman yaptık. Kasların fazla kasıldığı için laktik asit birikmiş olabilir. Bunu dağıtmak için, tamam mı?
Tamam.
Nasıl rahat ediyorsan o şekilde durabilirsin. Bacaklar nasıl?
Çok.
Kıstım. Kalça.
İyi.
Bel. İstersen birkaç tane de stretching hareketi yapayım direkt sana. Stretching yapalım biraz.
İyi. Tamam.
Sırt.
İyi.
Kanat.
İyi.
Karın. Yüz. Ve kol.
İyi.
İyi mi? Şimdi kolları yanlara doğru aç. Bacaklarını aç V gibi. Avuç içlerini yere doğru çeviriyorsun. Bütün vücudunu yere bastırmaya çalışıyorsun. Nefes ver, vücudunu bastır. Bütün omurga kasların esniyor şu an. 10 saniye boyunca. 5, 4, 3, 2, topuk parmak uçlarını kendine doğru çek. 2, 1, rahat bırak kendini. Şimdi kolların geriye doğru. Sanki ben seni geriden çekiyormuşum gibi hissedeceksin. Bacaklarını kapat. Önden de Kübra hocamız çekiyor seni. Gerdir kendini. Nefes ver, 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 ver. Rahat bırak kendini. Hazır. Tekrardan gerdir kendini.
Güzel. Sağ diz kapağından tut. İki elinden tut. Kendine doğru çek. Ayak parmak uçlarını da kendine doğru çekiyorsun. Kalça kasların, bacakların geriliyor. Nefes al, ver. Sağ bacağını uzat şimdi. Sol dizini çek. Parmak uçlarını çek kendine doğru. İki parmak ucunu da çek kendine doğru. Çok iyi. Güzel. Şimdi iç bacağımızı çok zorladık ya.
Hı hı.
Biraz orayı da esnetelim. Sonra yavaş yavaş bitireceğiz. Sol ayak, sol bacağını yukarı kaldır. Sağ fark etmez, sağ sol. İyice yukarı kaldır. Ayak tabanında tutabildiğin kadar tutuyorsun. Dizini gerdiriyorsun. Kendine doğru çekiyorsun. Nasıl bacağın arkası acıyor mu? İki elinle tut. Şu an hamstringlerin esniyor.
Hmm.
Rahatlıyorsun. Şimdi sadece sol elinle tuttun. Sadece solla. Sola doğru yatır. Yatırabildiğin kadar. Bakalım ne kadar esneksin görelim. İyice yatır. Yere dokundurabiliyor musun ayağını?
Kalçam kalkıyor.
Tamam. Hafifçe bastırıyorum.
Hı hı.
Güzel. Yavaşça kaldır bacağını. Sağ elinle tuttun. Sağa doğru yatırıyorsun. Kalçan hafifçe kalksın yeterli. Bu kadar. Nasıl kalçanı istiyor mu?
Hmm.
Nasıl rahatlattı değil mi?
Oo, çok aşırı.
Güzel. Yavaş yavaş bırak bacağını. Diğer bacağı da yapalım, bitiriyoruz.
Evet, çok güzel.
Rahatlattı değil mi bayağı?
Hı hı.
İyice çek. Bacağın arkası geriliyor. İstersen bacağından tut, destek verip biraz daha gerdirebilirsin bacağın arkasını.
Oo,
Şimdi sağa doğru yatır. Bacağını indir aşağı. Evet. Şimdi sola doğru yatır Fatma.
ben kesin.
Nasıl rahatlattı değil mi? Evet. Alıyorum lastiği. Bitirdik. İstersen şöyle oturalım, dönelim.
Teşekkür ederim.
Bitirdik.
Ay, teşekkürler.
Nasıl hissettin kendini?
Çok iyi.
Değil mi?
Yani gerçekten çok iyi.
Sadece şu an 25 dakikalık bir antrenman yaptık.
Çok esnemiş. Evet.
Ve zamanından kazanmış oldun gün. Şimdi gün boyunca hem de sana enerji veriyor bu antrenmandan sonra.
Evet.
20 dakikalık bir antrenmanla sen bir haftada yapacağın fitness antrenmanı burada tamamlamış oluyorsun.
Evet, tamamlamış oldum.
Buradan arkadaşlarına ne önerirsin? Senin düşüncelerin çok önemli.
Teşekkür ediyorum. Yani gerçekten özlediğim bir spordu. İyi ki geldim diyorum. Çünkü gerçekten çok iyi hissettim.
Biz de çok mutlu olduk geldiğin için.
Benim çok vaktim olmuyor biliyorsunuz normalde de.
Evet.
O yüzden daha az vakitli. <laughs>
Fatma'nın kapısında gece gündüz oturdum, bekledim. Gel gel bize gel. Bir stüdyomuza davet etmek istedim kendisini.
Evet.
Sonunda bizi rica olarak kırmadın bizi.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Keyif aldığın için çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Buradan herkese